İsrail-Filistin savaşında otuz beşinci gün, çatışma kuzeye sıçradı, ölü sayısı yetmişe yükseldi. İsrail'in Gazze bombardımanında otuz beşinci güne girildi. Saldırıların başından beri hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısı on bir bini geçti. İsrail son günlerde hava saldırılarını daha da yoğunlaştırdı. İşte bölgede bugün yaşananlar, gelişmeler. Hamas'ın silahlı kanadı İzzeddin el-Kassam Tugaylarının yedi Ekim sabahı Aksa Tufanı adıyla İsrail'e yönelik başlattığı operasyonun ardından İsrail'in Gazze'ye saldırıları otuz beşinci gününde de devam ediyor. İşte İsrail'in saldırılarında gün içinde yaşanan gelişmeler. B M, eğer dünyada bir cehennem varsa orası Gazze'nin K U Z E Y I D I R Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Ofisi, Gazze'nin kuzeyine hiçbir şekilde yardım gönderemediklerini ifade etti. Açıklamada, eğer dünyada cehennem varsa orası Gazze'nin kuzeyidir, denildi. Ankara'da rüzgarlar sert esmeye başladı. Esecek de, daha da şiddetlenecek. Bunu görmek için, bilmek için gazeteci olmaya gerek yok. Peki neden? İşte bu soru önemli. Cevabı da, takip edenler bilecektir ve boşlukları hemen dolduracaktır. yedi Ekim'de Hamas, tarihinde hiç olmadığı bir yöntemle, güçle, akılla İsrail'e saldırıyor, Tel Aviv'i hiç alışık olmadığı şekilde korkutuyor, şaşkınlığa itiyordu. Adeta nefessiz bırakıyordu. yedi Ekim'den bu yana hemen hemen her gün, bu savaş asla ve kata İsrail'le Hamas arasında değil, diye yazmaktayım. Konu derin, taraflar büyük mü büyük. Türkiye'de bölgenin büyük abisi olduğu için öyle ya da böyle gelişmelerin, krizin merkezinde. Kaçış yok. Coğrafya kader yani. Bu yazılarımda sıkça iki önemli not paylaştım. Bakın görürsünüz. Can Atalay, Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş serbest kalırsa Türkiye, Batı İttifakı içinde yerini alacaktır. Konumunu değiştirecektir. K A L M A Z L A R S A Batı karşısındaki yerini koruyacaktır. Yine sık sık yakında Ankara'da tektonik hareketler olacak. Hepimiz Ş A Ş I R A C A yumuşak G I Z diye de ekledim. Doğru mu? Kesinlikle. Alışkanlıklarımız aklımızın çok önünde. Bu değişmiyor maalesef. Hamlelere bir satranç ustası gibi yaklaşacağımıza, çok kez amigo formasıyla bakıyoruz. Bu da bizim gerçekte olanla bağımızı kopartıyor. Daha açık, daha net, daha anlaşılır olsun diye kişileri, olayları birleştirerek gidelim. Amerika Birleşik Devletleri Gazze'deki yönetime, H A M A S A yani Müslüman Kardeşler'e şiddetle karşı. Mısır'da Sisi ile darbe ile bunu bir kez daha gösterdiler mi? Elbette. Gazze'deki olay bundan farklı değildi. IŞİD meselesi de El-Kaide meselesi de İslam'ı terörle yan yana getiren diğer örgütler meselesi de aynıydı. Orta Doğu'da akıl İngilizlerindi. Her oluşum, her örgüt, her yapılanma, her akım onlardan sorulurdu. Net. H A M A S'taki etkileri de hiç mi hiç az değildi. Bu örgütlerin hemen hemen hepsinin kalbinde hem C I A hem M altı vardı. Birbirleriyle savaş da etseler birbirlerine yakın duruyorlardı. Birbirlerini daha rahat kontrol edebilmek için. A B D derin devleti C I A'ya verdiği talimatla İngilizler iyi bu yapılanmalardan Orta Doğu'dan silmek istiyordu.
Konu bu. İslam'ı terörle yan yana getirme projeleri bu nedenle canlı tutulmaktaydı. Bu hiç kolay bir iş değildi. Rakip İngilizlerdi, M altı T. H A M A S I N Aksa Tufanı operasyonundan sonra Pentagon direksiyona geçti. Donanmayı, hava gücünü, nükleer denizaltıları, sinyal bozucu uçakları, uçak gemilerini bölgeye gönderdi. Bölgedeki çok sayıda üste de uçakların sayısını ikiye katladı. Konu H A M A S olabilir mi? Asla. Bunu görmek için paşa olmaya gerek yok sanırım. Benim dışımda kimsenin yazmadığı meseleyi kökünden bitirmek istiyorlardı. İngiliz aklını, etkisini, bölgede biçmek istiyorlardı. Gelen gücün açıklaması buydu. Orta Doğu'da İngiltere ve birlikte hareket ettikleri güçleri kontrol edersek Çin ile olan mücadelede zafer kaçınılmazdır, diye bakıyorlardı. Türkiye ve İran'da, Londra'ya yakın durmaya özen gösteriyorlardı. Meselenin özü buydu. Başkan Erdoğan ile A K Parti on yedi ila yirmi beş Aralık operasyonlarını görmüş, Gezi'de iktidarı son anda kurtarmış, on beş Temmuz'da da uçurumun kenarından dönmüştü. Doğru mu? Kesin ve net. Bu gelişmeler de doğal olarak Ankara'yı ittifak arayışına itmiş ve Londra ile bahar havası tadında yol arkadaşlığı yapılmıştı. Yani A B D yakın tarihte darbelerde karşı karşıya geldiği İngilizlerle yine karşı karşıyaydı. Türkiye'yi kaybetmenin verdiği hayal kırıklığını yaşıyorlardı. Bunu bozmak için de geliyorlardı. D E D E A yumuşak G A Ç A yığılan güçte Girit'e kurulan üste Kıbrıs'a gelen birlikler de Doğu Akdeniz'deki donanma da uçak gemileri de, Y P G'ye Suriye'nin kuzeyinde verilen açık destekte, koruma da, silah yardımı da H A M A S A acımasızca vurulması da hepsi aynı amaç içindi. A B D, Türkiye'yi kendi yolundan alıp yanına çekmek istiyordu. Londra ile arasına mesafe koymasını istiyordu. Ancak yaşananlar da ortadaydı. Türkiye'ye yaşatılan kabuslar da, A B D derin devleti sadece silahla topla tüfekle gelmiyordu. Türkiye'ye ekonomik bir savaş da açıyordu. Parmak izi bırakmadan, yabancı yatırım bulma çabasına perde gerisinden takoz koyuyorlardı. Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan Washington'un dilinden anlayan isimler de olsa bu değişmiyordu. Ekonomik kıskaç sürüyordu. Başkan Erdoğan'ın siyasi olarak Londra'ya, ekonomik olarak kendilerine yakın durmalarına itiraz ediyorlardı. Bu dengeyi bozmak için de doları kullanıyorlardı. Kullanacaklardı. Türkiye dengeyi koruduğu için de Biden gelmiyordu, gitmiyordu. A B D Genelkurmay Başkanı, Kuzey Suriye'ye geliyor haberimiz olmuyordu. Blinken yasak savma kabilinden Ankara'ya uğruyordu. H A M A S ve Gazze meselesinde asıl odak Türkiye olmasına rağmen gidip Katar'la görüşüyorlardı. Diğer Müslüman ülkeler de Türkiye'ye mesafe koyuyorlardı. Karşıda A B D vardı. Ürküyorlardı. Bu nedenle Türkiye dışında sekiz küçük iddiasız ülke Tel Aviv'den B Ü Y Ü K E L Ç I L E R I N I çekebiliyordu.
Başkan Erdoğan Hamas'a karşı duran Batı'nın gözlerinin içine bakarak, onlar terörist değil mücahit diyordu. Bunlar Orta Doğu'da hiçbir liderin kolay kolay haykırabileceği sözler değildi. Başkan Erdoğan'ın katliamlar karşısında bunu söylemesi de siyasi duruş, taşıdığı değerler ve tarihi açısından da son derece anlaşılırdı. Ancak bu çıkış A B D için soğuk duştu. Beyaz Saray'ın, Londra ve Pekin ile yaptıkları mücadelenin ritmine uygun değildi. Türkiye haklı tezlerini savunuyor, Washington ile ters düşüyordu. Bu yaşanırken, Hamas da İran ile görüşüyordu. İsrail ve bölgedeki ülkeleri yanına alan Pentagon, karşısında Türkiye ile İran'ı, arkada ise İngiltere-Çin'i görüyordu. Doğal olarak anlaşma zemini ortadan kalkıyordu. Küresel çapta ritim bu olduğu için de, içeride tektonik siyasi hareketler olacak diye yazıyordum. Anayasa Mahkemesi Yargıtay kavgasına herkes kendi penceresinden bakabilir. Benim pencerem belli. A B D ile İngiltere burada da kapışıyordu. A B D'nin tüm gücüyle bölgeye gelmesi, yerleşmesi, içeride siyasi Y I R T I L M A L A R I beraberinde getirme ihtimalini barındırıyordu. Türkiye'de siyaset iki kutup ya da iki ekol şeklinde ilerliyordu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun gitmesi, Cumhur İttifakı açısından arzu edilen bir gelişme değildi. Devlet Bey ile Kemal Bey sınıf arkadaşıydı zaten. Ancak İmamoğlu Özel ikilisi, Batı penceresini kullanacaklardı. Can Atalay, Osman Kavala, Selahattin Demirtaş üçlüsü de Batı'yı simgeliyordu. Salıverilmeleri Türkiye'nin A B D'nin yanına gittiğinin göstergesi olacaktı. Aksi durum, bulunduğu kampı koruma anlamına gelmekteydi. Son günlerde hayatımıza giren ve çıkmayan fenomen isimler ve mali ilişkileri de, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın Ç E T E L E R E operasyonları da son tahlilde bu büyük savaşın mevzileriydi. Kara para denilen yasa dışı bahislerden akan nakidin kontrol edildiği merkez Londra Y D I. Paranın asıl sahipleri Londra'da bulunmaktaydı. Şirketleri de. İçişleri Bakanı Yerlikaya Ç E T E L E R E aman vermezken, bir anlamda Mehmet Şimşek'in, yabancı sermaye gelmesi için bu temizlik şart, ricasını yerine getiriyordu. Bütün mesele Türkiye nereye park edecek sorusunun cevabındaydı. Devlet Bey de A K Parti içindeki bir kesimde yaşananları unutmuyor, Batı'ya karşı duruyordu. Yani A B D ile A B Y. Haklılardı. Bir başka kitle ise, devletler arası ilişkilerde dün yoktur. A B D ile kapışmayalım. Hiç gerek yok, felsefesiyle bakıyorlardı. Bu da kendi içinde tutarlıydı. Kemal Bey, C H P'yi başka çizgiye taşımıştı. İmamoğlu Özel geri aldı. C H P artık batıdaydı. A B D'nin de uzağında değildi. Abartmak istemem ancak A B D'nin bölgeye gönderdiği gücün ilk sonucunu C H P'de gördük gibi. Tektonik hareketler, Y I R T I L M A L A R, sarsıntılar artarak devam edecekti. Başkan Erdoğan'ın önüne getirilmek istenen de bu tercih. Başka bir şey değil. Maalesef küresel savaşın tam G Ö B E yumuşak G I N D E Y D I K.
Mesela İsrail talimat da bunu gösteriyordu. Saldırıların yirmi dördüncü gününde Gazze'ye bomba yağdırırken T Ü R K F I L I S T I N Dostluk Hastanesi'ni vuruyordu. Saflar ve mesaj netti. Değişiklik olur mu? Bunu göreceğiz. Kavga bu. İsimler ve olaylara bu çerçeveden bakın.